Koptunuz gene.
Maşallah şuna bak. Dilber'e baksana oğlum nasıl kıvırıyor.
Aşka mı kandın? Senin mi sandı? Bıraktı gitti. Yine yalnız kaldı. Al sazı eline, eline, vur aşkın teline. Bu şarkı da bitsin.
Dilberim benim be. Öf.
Alma bir daha diline.
Maşallah.
Analar neler doğuruyor be.
Vur kadehi hadi boş ver gitsin.
Şuna bak abi, şuna bak. Sen var ya sen dünyaları yakarsın be.
Sever mi candan unutsa biz, sorarlar elbet. Dilber dersi. Hoppala şinanay şinanay. Boşa yanmış kalbim var. Alacağın varsa sevildiğine say. Hayda.
Eyvah yavrum benim be. Hepsi senin be anam.
Şöyle şöyle. Hayalde dursun. Çabuk unutursun.
Ne istiyorlar?
Dilber'i masaya istiyorlar.
Dilber ne diyor?
Daha sormadım abi.
Bana niye geldin?
Önce sana söyleyeyim dedim abi.
Bu kızların şunu anlaması lazım. Burası Bolşov balesi değil.
Bolşov ne abi?
Baleyi anladın yani.
Bale mi?
Senin anlayacağın şekilde anlatayım. Burayı bir dans merkezi zannediyorlar. Sanırsın Anadolu güneşi.
Anadolu ateşi.
Bunu sen bile biliyorsun. Ne güzel.
Eyvallah abi.
Konsomasyon olmadan burası dönmez. Bunu bilmeleri lazım. Bir de şu hıyarları ikaz et, olmazsa dışarı at.
Tamam abi.
Boşa yanmış kalbim var. Alacağın varsa sevdiğime say. Haydi.
Dilberim benim be. Öf.
Eğlensene oğlum, eğlenin lan, eğlenin.
Abi.
Oğlum eğlenin, eğlenin sabaha kadar. Garson oğlum masaya bak.
Dünyaları yakarım var ya ben bunun için.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz ne bağırıyorsunuz lan böyle öküz gibi?
<laughs> Sahnede inek görünce içimizden geldi.
Masamıza gel de öyle konuşalım Dilber'cim. <laughs>
<laughs>
Masanıza geleyim. Geleyim.
Kanka yapma ne olursun yapma. Tabii.
Dilber, bu senin kaçıncı olayın? Yavrum burası pavyon. Sen de burada çalışan bir insansın. Buraya her çeşit insan gelir.
Onlar insan değildi abi.
Evet, insan olmayanlar da gelir. Herkesi idare edeceksin. Sen bunu gayet güzel yapardın eskiden. Şimdi yapamıyorsun.
Evet Kamuran abi, yapamıyorum artık. O yüzden bırakmak istiyorum ya zaten.
Yine geldik aynı mevzuya.
Yüksek bir yerden sermaye bulduk. Açacağız biz o tırnakçıyı.
Ama beni batıracaksınız öyle mi? Sen gidersen bu dükkan batar. Sen de bunu gayet iyi biliyorsun.
Bir bana mı kaldı yani?
Bir numara sen, iki numara Yıldız. Ben ne yapacağım siz gidince? Ayrıca hatırlatmayı sevmiyorum. Ama elimde senetleriniz var.
Nasıl senet var? Sen yaktım demiştin.
Öyle demiştim ama yapmadım. Dilber, ben iyi bir insan olmak istiyorum. Ama bu işi yapıyorum. Ne kadar iyi olabilirim ki? Hem çok iyi olsam tutunamam ki bu piyasada.
Sen de haklısın Kamuran abi.
Elimizdekinin en iyisi Kamuran Küldüz. Kıymetini bilmeliyiz.
Ben ne diyeyim abi, haklısın abi, sen de haklısın abi.